Merhabalar. Bugün güzel bir kulak çalışması yapacağız birlikte. Eğer buna ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız ya da kulağınızın iyi duyup duymadığının farkına varmak istiyorsanız bu çalışma etkili ve güzel bir çalışma olacak. Dilerseniz kendi başınıza da yapabilirsiniz ama eğer çok güvenmiyorsanız kendinize lütfen benimle birlikte aşama aşama, seviye seviye bu uygulamaları yapın. Sitemizin adı Tonic Tutor. Burada ücretsiz bir üyelik isteyecek ilk başta sizden. Ben şu anda üye oldum ve sign in diyerek siteye giriş yaptım. Üst panelde bizi şu anda ilgilendiren Games kısmındaki Free Play'e tıklıyoruz. Ve burada işte upgrade yapabilirsiniz. Haftalık, aylık, yıllık ücretli üye olabilirsiniz. Burada çeşitli oyunlar var. Eğer şu kilidi görüyorsanız oyunun sol üst köşesinde, şuralarda gördüğümüz gibi bunlar kilitli, yani ücretli üye olmanız gerekiyor. Ama onun dışındaki işte yaklaşık 8-10 tane oyunda ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Şuralarda var mesela. Burada bizi ilgilendiren oyun Stick People. Play'e bastığım zaman A ve B hazırlık aşamaları var. Bir de 5 tane seviye görüyorum. Ben bunların hepsini tek tek yapacağım. Bu aşamaları benimle birlikte yapmaya çalışın. O zaman şimdi hazırlık A evresinden başlayalım. Evet, hazırlık A sayfası açıldı. Eğer sizde flash'a izin ver gibi uyarılar çıkıyorsa lütfen onlara izin verin ve ya da bilgisayarınızda yüklü değilse onları tabii yüklemeniz gerekiyor. O aşamada şu an için size yardım edemeyeceğim ama bu aşamada yardım edebilirim. Begin dediğimiz zaman oyun karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir tırmanış var. Burada bir melodi var ki yavaş yavaş inceliyor adım adım. Mesela do, re, mi, fa, sol gibi inceliyor, da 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 inceliyor. Böyle bir şey duyarsak bunu işaretleyeceğiz. Eğer kalınlaşan bir na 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 gibi bir ifade duyarsak, ses melodi duyarsak bu inişe geçmiş. Yani kalınlaşıyor. Ya da dan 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 gibi aynı sesi veren bir şey çıkarsa da bunu işaretliyoruz. Şimdi şuradan 4 hakkım var dinlemek için aynı melodiyi tıklıyorum. Bir kere daha. İncelen bir ifade var. Pam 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 pam. Seçtim ve doğru. Başka bu üç, hep bu üçü çıkıyor. Hazırlık aşamasında bu. Bir kere daha dinleyeceğim.
İncelen bir çıkıcı bir seyir var. Güzel. Bir kere daha. Herhangi bir ses değişimi duymuyor olmanız lazım. Aynı sesi basıyor çünkü. Pam pam pam. Güzel. Ve son. Sabit kaldığını duyabildiğinizi düşünmek istiyorum. Bu da tamam. Şimdi B kısmına geçelim. Evet, hazırlık B sayfası açıldı. Başla diyorum. Yine aynı A'daki gibi ifadeler. Bu sefer sanki yarım sesler de girdi işin içine. Yükselen bir ifade. Güzel. Bam bam bam. Yine yükseliyor. Devam edelim. Sol, fa, mi, re, do. İnici. Bunları dinlerken eğer daha iyi adapte olmak istiyorsanız gözünüzü kapatabilirsiniz. Yükseliyor. Evet. A'dan bir farkı sadece daha yarım aralıkların gelmiş olduğu olabilir. Evet, bakalım Grade 1'de ne varmış. Evet, Grade 1 sayfam açıldı. Begin'e basıyorum. Burada şöyle farklı bir şey çıktı. Muhtemelen bir nota giderken tekrar yukarı çıkacak ve tekrar aynı notaya dönecek. Yani mesela do, re olacak, tekrar do olacak. Bakalım duyabilecek miyiz? Da, ra, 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 mi, fa, sol, la. Bu düz çıkıyor. Bu sefer başka bir şey daha var. Yine do ise bu. Atıyorum do giderken si'ye indi ve tekrar do'ya çıktı gibi bir melodi duyabilecek miyiz bakalım.
Dikkat. Da da da. Kalınlaştı ve kendisine döndü tekrar. Burada geldi. Evet. Doğruymuş. Bakalım. Burada bayağı başladı. Do, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do gibi bir ifadeyle inici diyoruz. İnici seyirler, çıkıcı seyirler. Bu da mesela çıkıcı inici olabilir bir adım. Gidiyordum, çıktım, tekrar indim do, re, do gibi. Doğru. Bu kadarmış. Buraya kadarmış. Evet, bakalım Grade 2'de neler var. Burada farklı bir şeyler çıkıyor karşımıza. Şunun gibi. Bunu mesela 5 basamak düşünelim. 5'ten 3'e, 3'ten 1'e iniyormuş gibi. Kalınlaşıyor ama mesela şu en soldaki gibi değil. Yani sol, fa, mi, re, do gibi 5 nota değil. Sol, mi, do gibi aradaki basamakları atlayarak düşüyor. Bakalım. Sol, fa, mi, re. Adım adım geldi, kalınlaştı. Darariram. Doğru bildik. Bunu hatırlıyoruz. Do, re, ni, na, nam. Yavaş yavaş inceliyor. Güzel. Burada ne dedik? 5, 3, 1. Aynı şekilde 1, 3, 5 diye, yani do, re, mi, fa, sol, do, mi, sol. 1, 3, 5. basamaklarla çıkabilir. Bakalım. Bir daha. Ra, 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 da, ra, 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 ra. O 5 adıma 1, 3 ve 5 ile çıktı. Doğru bildik. Duydunuz mu? Kendisine döndü tekrar. Gidiyordu do, re, do gibi. Bu sol, la, sol, la olabilir. Grade 2 böyleymiş. Gelelim Grade 3'e. Bakalım Grade 3'te ne gibi farklılıklarımız var. Adım adım tan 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 düştü. Adım adım düştü.
Burada farklı şöyle bir şey var. Muhtemelen düz giderken bir alta değil de do giderken la'ya gidip do si la'ya si atlıyor. Do la tekrar do'ya çıkacak gibi bir aralık var. Üçlü aralık diyelim. Pam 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 sürekli bir düşüş var. 5 3 1. Güzel. 5 kere. 5 kere adım attı. 1 2 3 4 5. Dararararam. Başladı ve yavaş yavaş bam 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 bam. Güzel. Bunu tekrar oynamak istiyorum. Arada farklılıklar çıkabilir. Başladı. Nananam, yükseldi. 1, 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 5. 2 ile 4'e atlayıp 1, 3, 5'i basıyor. Üst kata çabuk çıkmak istiyor arkadaş. Pam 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 pam. 4 basamakta adım adım yukarı doğru. Fa, sol, la, si gibi. Yine bir çıkış var. Dım pam pam, pam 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 pam. 1, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Biri başlangıç sesi kabul ediyorum bu arada. Bakalım. Başladı, düştü, tekrar. Bitti. Gelelim dördüncü seviyeye, yani grade 4. Begin diyorum ve başlıyorum. Bakalım farklılık var mı? Da, da, ram. İnici ama kendi adımına tekrar geri dönüyor. Do, la, do. Burada farklı bir şeyler geldi karşımıza. Muhtemelen başladı, çıkıyor çıkıyor ve tekrar ilk sesine döndü. Mesela do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, do. Ya da burada da işte sol, do, re, mi, fa, sol. İlk adımına tekrar geri çıkma gibi bir şey olacak.
Da ra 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 da. İlk başa döndü. Da ra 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 çıktı ve başa döndü. Bu ifade ve doğru. Dinleyelim. Da ra ri ra dam. 5, 4, 3, 2, 1. 1'e döndü. Sol, fa, mi, re, do. Tamam. Eğer sol, mi, do olsaydı bunu işaretleyecektim. Çok iyi. Aynı adımda. Grade 4'ü bir kere daha oynamak istiyorum. Farklılık çıkması için. Evet. Kalınlaşıyor. Yine birinci basamağa dönerken 5, 3, 1, 1, 3, 5, 5, 3, 1 gibi. Na, na, na. Yine kalınlaşma var. Yani inici bir şey var. İnici bir şey derken inici bir seyir. Yarım adım çıktı. Yani mi, fa, mi gibi. Ya da si, do, si. Mi, fa ile si, do arası yarımdır. Unutmayalım. Güzel başladı. Büyük bir adım attı. Mam, pam, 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 pam. Başladığı yere döndü. Pam, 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 pam. Başladığı yere önce do, do, fa, mi, re, do'ya döndü. Gibi düşünebiliriz. Güzeldi. Şimdi ise Grade 5 yani 5. seviye başlasın bakalım. Da da dam. Şimdi burada evet çıkıcı bir şey var. Tekrar kendisine döndüğünü duyabiliyorsunuzdur inşallah. Pam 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 pam. Buradaki adım küçük bir adım mı, geniş bir adım mı? Bunu biliyor olmamız lazım. <clears throat> Bunu duyabiliyor olmamız lazım. Da ra ra. Burada aslında ortadaki büyük adım, yani do'ysa mi'ye gidip tekrar do'ya inme. Do, re, mi, do, mi, do. Sağdaki ise do, re, do. Yani daha yakın bir ikili adım atıp geri dönüyor.
Bam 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 olsaydı ortadakini işaretleyecektim. Tın tın tın. Yakın. Yanaşık sesler. Do, re, mi. Adım adım çıkıyor. Çıkıcı. Başladı. Bir indi değil mi? Dam, pam. Tekrar başladığı yere çıktığı için bunu seçiyorum. Su içmeyi ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Başladığı yere döndü. Nasıl döndü ama? Pam pam pam. Burada kalsaydı şunu işaretlerdim. Pam pam pam. Sonra demek ki başladığı yer şurasıymış. Oraya döndü. Hadi son seviyeye bir kere daha oynayalım birlikte. Evet, bir düşüş var. Tamam. Pam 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 düştü diyelim ki. Pam pam pam. Bir düşüş daha var burada. 5 3 1. Dam pam pam. Evet, burada bir çıktı. Pam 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 olabilir mi? Burada bir yürüyüş olması lazım. Pam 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 gibi birkaç nota duymak istiyoruz. Ama burada tam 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 birdeydi. Üçüncü basamağa çıktı. Do, mi, tekrar do. Bu arada do, mi olmayabilir o. Re, fa da olabilir. Maksat onun üçlü olması. Re, mi, fa, do, re, mi. Hani böyle bir üçlü olması. Muhtemelen do'dur. Dan, dan, dan. Şimdi burada üçlü mü adım atıyoruz yukarı? Yani do, mi, do mu? Do, re, do gibi mi? Yakın mı? Bu da si, ne olduğunu bilmiyorum ama si, do, si gibi bir yarım küçük aralık. Bir daha dinleyelim. Mi, fa, mi, da, na, na. Mi, sol, mi olsaydı, mi, fa, sol, o üçlü adım olsaydı, birden üçe çıksaydı bunu işaretleyecektim. Ama mi, fa, mi ikili. Ve doğru bildim bir kez daha. Ve son olarak bir tane yapıyoruz.
Değil mi? Arada başka bir şey atladı. Birden 3'e atladı. Sonra tekrar yükseldi ve adım adım geri düştü. Evet, Grade 5'i de tamamlamış bulunmaktayız. Eğer bu videonun sizin için yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı, desteklerinizi ve sorularınızı lütfen aşağıda yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nereden kapanıyordu bu?